Asist Analiz ekranlarından herkese merhaba. Milli Aradayız. Milli Arada olduğumuz için Trabzonspor maç sonunu çekemiyoruz ama bu bölümü boş geçelim istemedik ve soru cevap yapalım dedik.
Eyvallah.
Trabzonspor taraftarının merak ettiği soruları Erdal Hoş'a ileteceğim. İletmeden önce abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim çok şükür. Trabzon'daydım hafta sonu. Sevgili Cem Dizdar'la bir Trabzon seyahati yaptık. Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nin organize ettiği spor sohbetleri kapsamında. İnşallah devam edeceğiz ona. Belki Levent abi, Cüneyt, Ergin, Erbatur. Yani yok Trabzon'da.
İstanbul'da da olacak mı?
Devam edeceğiz ona inşallah bakalım. İnşallah bir aksilik olmazsa da maça getirtmeye, denk getirmeye çalışıyorum.
<laughs> Bir taşla iki kuş hesabı.
O da bir türlü uymuyor yani. Ya ha gitmişken bari maç seyredelim yani.
Peki Trabzon mu, Trabzonspor mu, yayla mı? Sana hangisi iyi geldi?
Yaylaya gidemedim bu sefer.
Aa,
Zaten artık yayla havası geçti yani. Şimdi gidersen kar başlamıştır muhtemelen. Çıkmadım, köye de çıkmadım. Amcam gelmiş sağ olsun. Yok ben şehri çok sevmem yani. Şehir merkezini çok sevmem, yaylacıyım.
yaylacısın. Hangi dönemler?
Yaylada eskisi gibi kalamıyorsun. Şimdi çocuklar kalmıyor. Yani ona da bir...
İnternet yok.
Ya sevmiyor çocuklar. Şimdi bizim hatıralarımız var. Mesela oğlan köyü seviyor Engin ama yaylayı o da sevmiyor. Tamam çıkıp gelelim diyor yani. İşte kalmayı ona bir çözüm bulamadık yani.
<laughs>
Orada kalmayı mümkün kılacak bir organizasyon, bir eğlence biçimi yok henüz. O yüzden de çocuklar, yeni nesil çok yaylayı sevmiyor yani.
Açık alan, yeşil alan, böyle futbol oynayabilecek. Bizim çocukluğumuzda çok keyifliydi böyle şeyler.
Şöyle bir hata yapmış yani en azından bizim Çaykara için söylüyorum. Patika yollar kaybolmuş. Mesela bir hayır yani gençler toplanıp böyle o patika yolları açsak diyorum mesela. Genç derken bunu kastetmiyorum.
Buradan da mesaj olsun.
Ha, yani o bir yöntem olabilir. O zaman ne olur? Benim çocuklarla beraber bir yayla yürüyüşü yaparız mesela.
Hı hı.
İşte 5-6 saat süren bir şey ormanların içinde. O yollar kaybolmuş hep. Çocukluğumda yürüdüğüm yolların hepsi kaybolmuş. Şimdi araba yolu var. Belki o bir etkinlik yöntemi olabilir. Yani o yolu yürüme bir yöntem olabilir. Yani onun dışında internetin daha şey olması olmazsa olmaz zaten. Yani onsuz çocuklar hiç yapamıyor.
Yayla için doğru zaman ne zaman?
Aslında Eylül.
Eylül.
Eylül. Yani o ağaçların yani yeşilin gürlüğünün kaybolması gerekiyor ki bulut çekmesin. Yani Eylül-Ekim'dir Trabzon'un gezme havaları.
Hı hı.
Mayıs, Haziran'da pekala bol sis olabilir. Denk gelirse tabii. Bir de onun şeyi yok, kısmet. Sen kısmetli olacaksın gittiğinde.
Hiç yayla deneyimim olmadı ama heyecanlandırdı bu anlattıklarım böyle.
Bir sefer inat ettim. Mesela bir hafta boyunca hiçbir şey görmedim yani. Bir hafta ya. Ben inat ettim, hava inat etti. Ben inat ettim, hava inat etti. Böyle sıfır ya görüş.
Ama onun da deneyimi başkadır abi. Onun tadı da başkadır ya.
Evet ama işte ikinci, üçüncü gün gerçekten bunalıyorsun artık. Hiçbir şey görmüyorsun yani.
Sen bunalıyorsan ben daha fazla bunalırım.
Evet bunalıyorsun, gerçekten bunalıyorsun.
Hiç o kadar heyecanlanmayayım o zaman.
Eyvallah.
Hızlı bir şekilde sorulara geçiş yapalım. Trabzonspor taraftarının bizimle paylaştığı soruları hızlı bir şekilde okuyalım. Hasan Erdal abi merhaba. Trabzonspor'da yine gündem transfer. Bu sene elde Avrupa ve sadece kupa var. Bu kadro yeterli değil mi? Ara transfer döneminde tekrar borçlanıp transfer yapılması hata olmaz mı?
Bildiğim kadarıyla transfer politikası Abdullah Avcı'nın ilk geldiği sene gibi olacak. Yani nedir?
Şampiyonluğa oynamak için bizim 5 atıyorum 5 transfere mi ihtiyaç var?
Gervinho'lar.
4 transfere mi ihtiyaç var? Devre arası illa şu olsun diye kayıt yok. Bunların hangisinin uygun olan devre arası bulunursa o alınacak. Yani yoksa devre arası şuraya mutlaka transfer lazım denilen bir şey yok bildiğim kadarıyla. Anladığımı söylüyorum yani. Biz önümüzdeki sene yarışacak kadro hem ligde hem inşallah Avrupa'da kalırsak yarışacak kadro yapacağız. O kadronun ihtiyaçları nelerdir? Atıyorum şurası, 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 şurası. Bunun hangisi devre arası denk gelir, doğru ismi, doğru fiyatla bulursak onu alacağız şeklinde. Onun dışındaki tereddütler camiada bence gayet olgun. Hani Trabzonspor'un genç taraftarları bile öyle pahalı transfer değil, makul transfer, mantıklı transfer söylemindeler. Bu konuda gençlerle gurur duyuyorum. Ama onu doğru başka şeylerle durmuyorum. Bu konuda gurur duyuyorum. Yani o konuda gayet şuurlu. Özellikle sosyal medya gençliğinin büyük büyük bir kısmı. Dolayısıyla o baskı yukarıdan da hissedilir diye umuyorum. O kontrollü olur diye umuyorum.
Bir sonraki soruya geçiş yapalım hızlı bir şekilde.
Teşekkür ediyorum Hasan'a.
Ciddi anlamda ihtimal verdiğim için kendisinin düşüncelerini merak ediyorum. Trabzonspor'un doğru bir yapılanma ile Galatasaray'dan sonra ülkeye Avrupa Kupası getirecek ikinci takım olabileceğine inanıyor mu kendisi? Konferans Ligi'nden bahsediyormuş.
Şimdi bunu geçen sene bile yapabilirdi Trabzonspor ama kastettiği şey bir kere kupa almak değil. Daha önce de söyledim yani bir kere şampiyon olmaksa işte oldu. Ama sürdürülebilir bir şeyin mümkün olduğunu hala çok yürekten inanıyorum. Evet, Trabzonspor'da, Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, Galatasaray'da, hatta Demirspor'da bunu yapabilir. Türkiye ekonomisi, Türkiye nüfusu, Türkiye nüfusunun futbola aktardığı kaynak vesaire çok gerçekçi bir hedef.
Gerçekçi bir hedef.
Fazlasıyla gerçekçi bir hedef.
Bir sonraki soruya geçiş yapalım. Garslan bizimle paylaşmış. Trabzonlu biri olarak soruyorum. Trabzonlu olmayan Trabzonsporların gün geçtikçe sayıca azaldığını düşünüyorum. Bizlerden bile değerli olarak gördüğüm bu kitlenin arttırılması için Avrupa'da boy göstermenin yanı sıra neler yapılabilir?
Şöyle benzer bir soru da bir önceki soru cevapta vardı. O da hani neden Trabzonspor'u tutalım ki artık diye.
Bundan 2-3 tane geldiği için ben sadece bir tanesini aldım.
İşte onu da içine alalım.
Hatta daha fazla geldi.
Öyle bir soru daha vardı. Hani neden Trabzonspor'u tutsun Trabzonlu olmayanlar?
Evet.
Birincisi genel olarak söyleyeyim ki bundan sonrası için yani bugüne kadar geldiği gibi gitmeyecek gibi duruyor. Takım tutmanın, bu anlamda takım tutmanın çok sıfırdan başlayanlar için çok manalı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yeni futbol düzlemi sana bir biz duygusu uyandırmıyor. Tam tersi iyi olan, sükseli olan, havalı olan, paralı olan duygusu.
Eskiden daha tutku işiydi biraz.
Oradan bir biz çıkmaz yani City'yi izleyip analiz ediyoruz sürekli. İşte anlatabiliyor muyum? Buradan bir biz çıkmaz. City'nin şehirle Manchester'la ilgisi çok mu güçlü? Emin değilim. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğim? Yani bu evrenselleşme halinin bizim kadim futbol anlayışı, yani 100 yıllık, 150 yıllık futbol anlayışının toprakla, coğrafyayla bağı olan taraftarlık ya da nitelikle, üretme niteliğiyle bağı olan taraftarlık anlayışına yeni bir şeyler sunması çok mümkün değil. Önce onu söyleyeyim. Ha nasıl oluyor? Neden hala devam ediyoruz? Büyük ölçüde babadan gördüklerimizle, yani bundan sonraki nesil, benim oğlum şimdi bayağı işte dert ediyor falan. Yani öyle görünüyor.
7 yaşında. Babadan gördükleriyle ilişki kuracak. Dolayısıyla o biraz öyle devam eder ama ne kadar devam eder onu kestiremiyorum. Buna rağmen Trabzonspor ne yapabilir? Hep söylediğim şey başkalaşmak yani. Öyle görünüyor ki Beşiktaş seçimlerine göz attığım kadarıyla Beşiktaş pekala Fenerbahçe ve Galatasaray gibi olmaya kararlı gibi görünüyor. Yani her iki adayın da bir başka söylemi yok.
En azından söylemde böyle. Teoride bilmiyoruz. Pratikte nasıl olur?
Net bir şekilde biz Galatasaray ne veriyorsa biz de vereceğiz. Fenerbahçe ne veriyorsa biz de. Dolayısıyla Trabzonspor için bir yol diyorsanız o yolu ben başkalaşmak olarak görüyorum. Başkalaşmak, kendine bir yol çizmek. Bunun detaylarını zaman içinde zaten peyderpey konuşuyoruz. Ama bunlar şöyle bir şey olmasın. Konuşmak hep başka bir şey, yapmak başka bir şey. Yani dolayısıyla hayatın diğer alanlarında da böyledir. Yani iyi ekonomi profesörü ticarette çok da başarılı olmaz. İyi siyaset profesörü siyasette çok da başarılı olmaz. Saha başka bir şeydir. Teorik olan başka bir şeydir. Biz ne yazık ki işin teorik boyutundayız. Aktif sahada olur muyuz? İleride belki inşallah böyle sahada derken yani işin yönetsel boyutunda ileride biraz çocuklar büyüsün istiyorum vallahi sanki yavaş yavaş öyle bir şeyle başladı bende yani.
Beni de alacak mısın yanına?
Ha? <laughs> Eyvallah, eyvallah.
<laughs> Bir sonraki...
Elbette.
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Bir sonraki soruya geçiş yapalım. Mesut Bayram bizimle yorumunu paylaşmış. Orsi için devre arasında önce dönme ihtimali olursa Visca ortada Hamşik görevi yapabilir mi? Yani Orsic'i kanada atmış, Visca'yı merkeze almış.
Yani zaman zaman yapabilir ama sürekli olduğu zaman şimdi kenardan içeri geldiğindeki Visca'nın yararlılığıyla sürekli orada oynayan Visca'nın yararlılığı aynı şey olmaz diye düşünüyorum. Bu nihai bir çözüm olmaz sevgili Bayram.
Hatta Kerem Aktürkoğlu sendromu yaşayabileceğini de düşünüyorum.
Esat.
Mesela Kerem Aktürkoğlu sol kanattan merkeze alındıktan sonra bir oyuncu çizgiye dayamayı seviyorsa onu merkezde oynatmak çok kolay olmuyor.
Yok, olmaz. Tabii tabii olmaz. Ki Visca'nın artık Kerem gibi enerjisi de yok. Yani Kerem'in hiç değilse enerjisi var.
Aynen öyle. Yusuf bizimle yorumunu paylaşmış. Nwakaeme'nin gelme ihtimali ne kadar?
Bence yok. Olmalı mı emin değilim yani.
Ya Beşiktaş taraftarının bu Talisca ile olan sevgisi gibi Trabzonspor'un da bitmek bilmeyen bir Nwakaeme sevdası var ama
Olur. Yarım kalan hikayeler böyledir. O yüzden hikayeyi mümkün olduğu kadar yarım bırakmamak lazım, belki ondandır. Yani Trabzonspor'un gündemi nwakaeme olduğunu zannetmiyorum.
aslında yarım kaldığı için hikaye güzel.
Yarım mı kaldı ondan da emin değilim. Kalsaydı belki aynen, belki daha kötü ayrılacaktık yani.
Tamamlansaydı.
Böyle iyi bence.
O yüzden <laughs> Fatih yorumunu bizimle paylaşmış. Fatih Yılmaz. Erdal Hocama sorum, 10 tane yabancı futbolcuya 100 milyon vermek mi yoksa 3 tane yabancı futbolcuya 100 milyon vermek mi daha mantıklı?
Niteliklerini konuşmak lazım. 10 tane yabancı gelecek vadeden yabancı mı? Hani yatırım yapılabilir oyuncular mı? Yoksa tabii ki ikincisi ama yatırım yapmak anlamında yani genç yabancılar alırım ben. Denerim, denemek isterim. Hani niteliğine bakmak lazım.
Yani peki, çok ortada bir cevap oldu o zaman. Ali Güveli, Erdal abi Trabzonspor'un transfer politikası neye göre şekillenecek? Genç potansiyelli mi yoksa bilindik isimler mi ve de sana göre hangisi olmalı?
Ben gençleşme politikasından yanayım ama benim anladığım kadarıyla çok da öyle çok genç oyuncu alınmayacak. Belki dengeli bir şekilde alınacak. Yani 27-28 yaşlarında oyuncular alınacak diye biliyorum, tahmin ediyorum. Arayışlar o yönde yani.
Yani ne vereceği belli olan oyuncu grubundan daha çok fazla transfer olacak gibi duruyor.
Biraz öyle olacak sanki. Biraz öyle olacak. Ama öte yandan şöyle düşünmek lazım. Yani eldekilerin performansını işte.
İzmir'den gelen genç kalecinin, Enis'in vesairenin onların performansının artmasını düşünmek lazım. Tekrar bir şey söyleyeyim ki yani şu 7 aylık, 7 ay mı kaldı Polonya'da Enis?
Evet.
7 aylık macera bile ne kadar şey öğretti bize. Yani Trabzonspor keşke bu işi organize bir şekilde genç, gelecek vadeden oyuncuların yurt dışına kiralık gönderse. Parasını da kendi ödese mesela.
Umarım öyle bir planlama, programlama yapılabilir. İbrahim'e Makamele nickname'li kullanıcı. Programlarda ve Trabzon'daki söyleşilerde Trabzonspor hakkında konuşurken çok enerjisiz, bezgin, bıkkın görüyorum kendisini. Bunun sebebi Erdal Hoş'un karakteri mi yoksa Trabzonspor'un gidişatı mı yoksa Trabzon'da yaşamadığı için yaşadığı azınlık psikolojisi mi?
Azınlık psikolojisinin olumsuz etkisi olduğunu düşünmüyorum. Tam tersi olumlu ve enerji verir azınlıklar. Her yerde daha enerjik olurlar. Dünyada da öyledir yani. Onun farkında olarak hareket ederlerse azınlıklar daha enerjik olurlar. Ya inanmadığım şeyleri söylemek ne zaman hamaset yapıyorum ben? İşte başarı hikayesi bittikten sonra ama ortada inanmadığın şeyler varsa bir hamasete ya da bir enerjikliğe giremiyorum. Çünkü hep söylediğim bir şey var yani her bildiğimi söylemedim ama hiç yalan söylemedim yani en azından buralarda hiç yalan söylemedim. Öyle olunca da neysek o, hani durum ne bu, çok da şey değiştirmek elimden gelmiyor. Bazen benim bakış açımla özellikle gençlerin bakış açısı ters düşebiliyor. Bazı konularda farklı düşebiliyoruz. Geçen seneki Abdullah Avcı serüveninde biraz öyleydi mesela. Onlar tabii biraz enerjimi düşürüyor. Eskisi kadar da şey yok tabii. Hani omuzlarım o kadar güçlü değil diye hissediyorum belki.
Ufuk sormuş. Erdal Bey'e sorar mısınız takımın 10 numarasını topsuz oyundaki pres gücü hariç başka bir konuda neden övemiyoruz? Büyük takımın 10 numarasının en spesifik özelliği pres olabilir mi? Skor yapması, sorumluluk alması lazım. Bu çocuğun mental eksikliği ne olacak? Sahada yaptıklarını yeterli görmeyi bırakıp daha fazlasını ne zaman arzulayacak? Bu performansıyla Trabzonspor sırf 7 senedir vaat ettikleriyle sizler ne zamana kadar övmeye devam edeceksiniz? Ortalama bir orta sahadan daha fazla ne koyuyor ki sahaya bu takımın 10 numarası olabiliyor.
Yani eleştirilerimin bir kısmı haklı ama şartlarla beraber düşünmek lazım. Abdülkadir'in yaşadıkları iki çok büyük sakatlık. İki tane çok büyük sakatlık. Bu sakatlıklara paralel olarak sert iniş çıkışlar ve yani bir şey atlıyoruz bence. Yani şampiyonluk senenin o yaşadığı Galatasaray maçından sonra geri dönmesi, o senenin ikinci yarısını bir hatırlayın isterseniz. Bence
Mental anlamda da iyi bir geri dönüştü.
çok iyi geri dönüş. Fiziksel anlamda da çok iyi bir geri dönüş. Yani Trabzonspor'un sorunu Abdülkadir değil. Belki hani tek başına Abdülkadir çözüm olmuyor ama şu anda sorunu Abdülkadir değil. 10 numara oynar mı? Yani çok eskiden beri konuştuğumuz bir şey var. Aslında 8 oynatmak lazım vesaire. Onu çok eskiden, hatta bir ara 6 bile oynatmışlardı milli takımda.
Evet.
Ama yani bir oyuncu, bak Kerem'i biraz ortada oynayınca ne kadar çok tartışılır hale geldi.
Evet.
Ya Abdülkadir başından beri hiç olmadığı mevkide sağ açık oynadığı vesaire. Yani zor şeyler yaşadı Abdülkadir ve şunu da atlıyorsunuz ya, Abdülkadir ve Uğurcan üzerine bir şampiyonluk inşa oldu arkadaşlar ya. Yani Yani hakkını <laughs> verelim ya. Yani bu çocukların üzerine oldu bu. Yani ilk ayağa kalkış bu çocukların üzerinden oldu. Burak ve Onur'un gidişinden sonraki. Evet, Sosa da vardı ama temelde omuzlayan bu çocuklardı. Dolayısıyla övelim be yani. Eleştirince de eleştiriyoruz zaten yani. Eksikleri bence de söylediğin eksikler daha fazla sorumluluk alması lazım. Bazen ben de sinir oluyorum mesela yani. Önünde bir koridor var, gitmiyor. Hep birini bekliyor. Katılıyorum bu tip şeylere. Söylediğiniz kadar yani çizdiğiniz tablonun paragrafın bütününü okursanız hani üniversite sınavındaki paragraf sorusu gibi çok olumsuz bir tablo. Bu kadar değil. Çok da olumlu mu söylüyorum? Yok. Ama pres gücü önemli. Niye? Ounachu ile oynuyorsanız oradaki pres, çünkü Onuachu ile çok rahat pres yapamazsınız. Önemli çünkü yani dikkat edin, Abdülkadir orada olmadığı zaman bak Fenerbahçe maçını düşün Ufuk. Fenerbahçe maçını bir daha izler misin lütfen? Abdülkadir çıktıktan sonra göbekten kaç kere rahat geldi Fenerbahçe? Sadece o maça bir bak. Yani sadece o maça bir bak. Bence bir bak. Yani Abdülkadir öncesi Fenerbahçe'nin göbekten gelme becerisiyle Abdülkadir çıktıktan sonra göbekten gelme becerisinin, yani Fenerbahçe'nin oyunu sete çevirme becerisinin Abdülkadir çıktıktan sonra ne kadar arttığına bence bir bak.
O zaman bir sonraki soruya geçiş yapalım. Ömer Faruk, sezon başı kampta Ali Şahin Yılmaz vardı. Çocuğa ne oldu biliyor musun?
19'la herhalde bildiğim kadarıyla.
Merak eden bir izleyicimiz olmuş. Ben de seninle paylaşmak istedim. Bir sonraki soruya.
Heba olmaz ya. Ya çocuklar, kimse heba olmaz ya. Belki devre arası kampa götürülür, orada bir daha yeni bir çıkış yaşar inşallah.
Şeref Taş bir sonraki yorumu yapan izleyicimiz. Bizim ondan öğreneceğimiz bir şey yok. Eleştiri var sana abi. O güce biat etmiş biri. Biz muhaliften öğreniriz ne olduğunu. Biz 5 sene önceki Erdal Hoş'u arıyoruz. İyiye iyi, kötüye kötü diyen. Şimdi biat ettiği güç ne derse onu söylüyor diye. Böyle sana bir cevap hakkı doğmuş.
Yok şeyi anlasam hani güç kim, kime muhalif? Yani 5 sene önce kime muhaliftim, şimdi kime muhalif değilim.
Yok 5 sene önceki seni arıyormuş.
Tam 5 sene önce, ya bu anlamda şu çıkar, 5 sene önce muhaliftim.
Heh. Evet.
Kime muhaliftim o zaman? Yani
Yani doğru muhalefet yapıyordu da şimdi güç.
kime muhalif? Yani bir güç, biat ettiğim güç. Pek beceremiyorum o işi. Makul olmaya çalışıyorum. Belki yaşlılıkla da ilgisi olabilir. Şeyde daha rahat konuşuyordum belki. Hani insan yaşlandıkça daha sorumluluk sahibi hissediyor ama bu kendimle ilgili değil. Yani kendi konumumla ilgili bir şey değil bu. Belki yani takımın yani hazır kırılmaya müsait cam varsa hani ben de mümkün olduğu kadar özenle sileyim diye uğraşıyorumdur belki. Onun etkisi olabilir. Yani kendimle ilgili değil.
Yusuf Erdal abiye tek sorun var. O da futbol dışı. Fasulye turşusu ile fırında patates mi yoksa kavurmalı pide ile peşine sütlaç mı?
İlki.
Ben de ikincisini seçtim. Kesin ikincisini seçersin de sandım abi ya.
Yok, ilki.
Sütlaçı nasıl bıraktın?
Ya ikincisini her yerde bulursun ilki.
<laughs> Ha, okey.
İlkinin kıvamı o olmaz yani.
Eyvallah.
Lokantaya gidip ben şey istiyorum diyemezsin yani. Fasulye turşusu diye getirdikleri de zaten iyi fasulye değildir.
Ha, peki.
İlk ilk.
Tamamdır. Ben de ikincisini seçmiştim. Komita Erdal abiye tek sorum. Taşra Trabzonspor'u halen yaşıyor mu?
Trabzonspor taşra hiç olmadı sevgili komite. Trabzon tam tersi. Ya Trabzonspor olmasının sebebi Trabzon'un aslında bir taşra olmaması. Yani belki hatta yaşadığımız kuraklık biraz taşralaşmakla ilgili. Yani şehrin o eski yoğun kültürlü, hatta kısmen çok kültürlü, yani Trabzon tek kültürlü bir şehir değildi olması dolayısıyla belki biraz olumsuz anlamda taşralaştı şehir. Yoksa ondan önce Trabzon diye bir şehir, yani bundan 100 sene önce ki yani 70'lerde 80'lerde bile o güçlü birikimin bakiyesiyle yaşadı şehir. Dolayısıyla en son 80'lerdeki çok büyük göç, yani 50'lerde başlayan sıralı göçler var önce. Rus işgalinden kaçan merkez şehirli Türk aileler, Müslüman Türk aileler. Sonra gayrimüslimler ki onlar da şehirliydi. Onların gidişi falan bir şehri boşalttı. Sonra 50'lerde başladı. 60'lar, 70'ler, 80'lerde çok daha yoğun bir göç. Dolayısıyla şehir çok göç verdiği için biraz kuraklaştı, çoraklaştı. Bu anlamda biraz taşralaştı. Yoksa Trabzon taşra şehri değil. Trabzon çok kadim bir şehir ve şöyle söyleyeyim, yani 1900 hep söylediğim bir şey, yani 1927'de şehirde Çalıkuşu adında bir kadın dergisi çıkıyor. Ve bu kadın dergisi futbol turnuvası düzenliyor. Buraya taşra diyebilir miyiz Allah aşkına?
Peki zaman kaybetmeden diğer soruya geçelim. Sorum Erdal abiye ne zaman horon oynamayı öğrenecek?
Bu bir şey problemi muhtemelen. Yani daha önce anlatmıştım bir şekilde rahmetli.
Fatih Tekke ile yapılan programda da konusu geçmişti.
Evet, o iyi oynuyor, çok iyi oynuyor. Bu benim hani kendi yani kişisel hikayemin belki şeyi. Rahmetli babam çok oynardı, çok severdi oynamayı. Ben de çocukken ona yakıştıramazdım. Yani oynarken çok kendini kaybederdi. İşte okul müdürü, öğretmen, çok da karizmatik bir adamdı babam ama oynarken böyle çok şey, deli horonu gibi oynardı yani. Ben o yüzden çok uzun süre hatta itiraf edeyim ki yani lise babamı kaybedene kadar kemençe dinlemezdim yani. Çok mesafeli dururdum horona, kemençeye. Babamı kaybettikten sonra çok sevmeye başladım ama bu sefer de olmuyor o şey. Çocuklukta bırakmayınca kendini hala tutuyorsun. Dolayısıyla beceremiyorum. Ama durduğum yerde şey sallanıyorum yani kemençe dinleyince. Yani o sesi dinleyince şurada bir şey oluyor. O yeterli bence.
İyi hissettiriyor.
O diğerini yapamayacağım. Evet.
En azından iyi hissettiriyor.
Evet.
Gurbette de olsa.
Yapamıyorum.
Sorularımız bitti abi.
Eyvallah.
Senden toparlamanı isteyeceğim. Var mı söylemek istediğin? Salı günü
Yani şimdi yoğun bir döneme giriyor Trabzonspor. Bir Sivas deplasmanı hiç kimse istemez. Yani şöyle bir şimdi bu havada Pazar yine kapatacak galiba.
mevsimde.
Dolayısıyla Sivas çok soğuk olacak muhtemelen.
Evet.
Kimsenin istemeyeceği zamanda istemeyeceği bir deplasmana gidecek Trabzonspor.
Pazartesi mücadele.
Pazar günü dedim. Pazartesi, özür dilerim. Keşke pazar cumartesi olsaydı belki hava kapatmazdı o zaman. Uğurcan'ın durumunu bilmiyorum. Bugün belli olacak.
MR çekilecek.
MR çekilecek. O bir sıkıntı. Ama işte devreye ne kadar az hasarla girebilirse Trabzonspor. Ben ikinci yarı Orsic işte sahaya çıktı. İnşallah ikinci yarı yetişir mi? Mart gibi falan. Belki Ocak, Şubat, onu da sormuşlardı galiba. Ben ikinci yarı iyi bir Trabzonspor bekliyorum ama bu kalan 5-6 haftayı çok öngöremiyorum. Çünkü hala oyun yerleşmiş değil. Hücum organizasyonları oturmuş değil. Bunun için zamana ihtiyacı olacak. Bir de aksi gibi büyük takımlar için, tırnak içinde büyük, yani şu anlamda büyük, milli takımlara çok oyuncu gönderen takımlar için bu aralar hiç iyi bir şey değil.
Evet.
Yani hocalar hiç sevmedi. Tam tersi mesela Sivasspor için bu ara çok iyi. Az takım, az oyuncu gönderiyorsun milli takıma.
Yenilenme, güçlenme. Evet.
Dolayısıyla yani büyükler için, milli takıma çok oyuncu gönderenler için bu aralar tam tersi olumsuz. Yani nasıl döneceğini bilmiyorsun. Galatasaray için de söylüyorum bunu, Fenerbahçe için de söylüyorum, Beşiktaş için de söylüyorum. Bu aralar iyi değil yani iyi gelmiyor aslında, tam tersi. Yani bildiğim kadarıyla Trabzonspor 12 kişiyle çalışıyor. 12 ya da 13 kişiyle çalışıyor.
Ki sakatlık tehlikesi de Uğurcan'ın pozisyonu.
Bir de işte Uğurcan'ın sakatlığı.
O zaman Sivasspor maçı sonrasında yine maç sonunda burada olacağız.
İnşallah görüşürüz.
Bir aksilik olmazsa.
İnşallah. Maç pazartesi, salı ya da çarşamba çekeriz inşallah.
Yine, evet. Aynen.
Sonrasını sonra konuşuruz. Başka ne vardı? Bir şey var mıydı? Yani şeyi elimden geldiği kadar söylemeye çalışıyorum. Şimdi yerel seçimler yaklaşıyor. Belki orada bir baskı oluşturup yani yönetim, taraftar, bireysel anlamda sık sık etiketleyip yani şu bir trafik meselesini, maç günleri trafik meselesi. Ya bir şey gördüm çünkü maçtan çıkan baba, kızı, oğlu, kızı ağlıyordu. Baba da şey dedi ya bir daha getirmeyeceğim seni maça. Yürüyorlar. Biri omuzunda. Yani baba çocuk ilişkisi beni çok sarsıyor. Ya bir şey de yapamadım çünkü arabam da yoktu. Muhtemelen arabayı da bir yere park etmişler. Oraya doğru yürüyorlar. Epey de yürüyecekler gibi. O babanın o halini görünce yani ben çok şey yapmıyordum. Hani bu trafik meselesi ya 15 günde işte biraz bekle falan ama işte o çocuklarla vesaire hava soğuk. O sahneyi gördüm. Yani şey dedi baba, bir daha getirmeyeceğim dedi. O kadar bunalmış ki. Ya bu işi gündeme taşımak lazım. Biraz baskı yapmak lazım. Yani bir çözüm olabilecek ne var onu düşünmek lazım. Onun üzerine düşünmek lazım. Çünkü olmuyor yani boş tribünler oynamaması lazım Trabzonspor'un.
Zaten böyle bir soru vardı. Ben almıştım diye hatırlıyorum. Seni hatırlattığın için de teşekkür ederim. Hem stat çevresindeki düzenlemeyle alakalı soru gelmişti.
Ya o hadi tamam, düzenleme biraz zamana kalsın çünkü ona yetecek para yok.
Daha kısa vadeli çözümlere ihtiyaç var en azından.
Yani oraya belki bir açık hava müzesi falan sonrası ama önce şu trafik şeyi çözülsün, sonrasını sonra konuşuruz.
Ağzına sağlık abi. Çok teşekkür ediyorum sana.
Eyvallah. Ben teşekkür ediyorum.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Haftaya yine burada olacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.